Herkese selam arkadaşlar. Kriptozon'a hoş geldiniz. Bugün birlikte Chiliz U S D T ve Chiliz T R Y grafiklerini inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce Türkiye saatiyle bugün yirmi birde Fed'in faiz arttırma kararını hatırlatmakta fayda var. Çünkü Fed ne zaman faiz arttırımı toplantısı yapsa piyasalar oldukça hareketli geçiyor. O nedenle destek ve direnç seviyelerini bilmeniz sizin için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Chiliz U S D T grafiğinde uzun süredir bir düşen trend içerisindeyiz. Ancak bu düşen trend yirmi sekiz Şubat itibariyle sert bir mumla günlük grafikte yukarı doğru kırıldı. Bu kırılım neden önemli diye soracak olursanız daha önce de Chiliz uzun süre düştükten sonra düşen trendi yine sert bir mumla geçti ve bir süre akümüle olduktan sonra yaklaşık yüzde yüz civarında bir yükseliş sergiledi. O nedenle aynı hareketi aşağı yukarı benzer bir şekilde şu an yapıyor ve tekrar yükselişine başlarsa hızlı bir şekilde yukarı doğru gidebilir. Öncelikle destek seviyelerine gelin birlikte bakalım. Chiliz'in anlık fiyatı on dokuz sent civarında seyrediyor ve burada ne zaman yeşil kutuya değse fiyat yukarı yönlü devam ediyor ve destek buluyor kendine. Bakın günlük grafikte burayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kez denediği halde aşağı doğru kıramamış ve günlük grafikte hiçbir zaman on altı sentin aşağısında fiyat kapanmamış uzun süredir. Bu ne demek oluyor? Bugün Fed faiz arttırımıyla beraber piyasalar aşağı yönlü bir hareket yaparsa Chiliz'i bu seviyelerde alıp piyasayı bir miktar izleyebilirsiniz. Daha önce de bu seviyeler oldukça uzun süre Chiliz'de kırılmadı. Ancak piyasanın gidişatıyla beraber aşağı doğru bir iniş yaşandı. yirmi dört sent Chiliz'de ilk aşılması gereken direnç olarak karşımıza çıkacak eğer fiyat yukarı yönlü ilerlerse. Bakın günlük grafikte daha önce yirmi beş sentin üzerinde kaldığı zaman sürekli yükselişler devam etmiş ve burası oldukça uzun bir süre destek görevi görmüş. Ancak piyasanın kötü şartlarıyla beraber aşağı doğru kırıp burada bir akümülasyon sergilemeye başlamış. Bugün itibariyle yükseliş yaşarsa Chiliz Coin yirmi beş senti geçtikten sonra ilk karşılaşacağı direnç ise otuz üç sent civarları. Burada oldukça önemli bir direnç var arkadaşlar, ancak kırıldığında yukarı yönlü her zaman sert hareketler yapmış. Bakın burada defalarca burayı kırmaya çalışmış ve kıramamış, akümüle olmuş. Düşen trend kırıldıktan sonra dediğimiz gibi sert bir hareket yapmış. Aynı şekilde desteği aşağı doğru kırdığında da yine sert düşüşler gelmiş. O nedenle Chiliz U S D T paritesini takip edenler için otuz üç otuz dört sent civarı oldukça önemli. Olur da Chiliz yukarı doğru giderse buralarda kar alımı yapmayı ve bir müddet piyasayı izlemeyi deneyebilirsiniz. Çünkü olur da otuz dört sent geçilirse oradan sonra alım yapabilirsiniz. Çünkü bakın otuz üç sent ile elli yedi sent arasında sürekli sert hareketler devam etmiş. Yani burası aslında Chiliz için köprüden son çıkış oluyor. Burayı yukarı yönlü kırarsa çok sert hareket edebiliyor. Ancak aşağı yönlü kırdığında da yine çok sert hareket edebiliyor. O nedenle otuz dört sente gelmeden önce yirmi beş sent civarlarında günlük kapanış görmek sizin daha rahat bir trade yapmanıza olanak sağlayabilir. Şimdi Chiliz Türk Lirası grafiğine de bakalım. Orada biraz daha işler karmaşık olabiliyor. Bunun sebebi de T R Y U S D T paritesinin oldukça oynak olması. Chiliz'in Türk Lirası bazında bulduğu en sağlam destek bir seksen arkadaşlar. Burayı defalarca denemiş olsa da her zaman fiyat buradan yukarı doğru tepki almış ve aşması gereken en büyük direnç de üç yetmiş civarları. Bakın burada yine bir yeşil kutumuz var U S D T grafiğinde olduğu gibi. Yine fiyat buraya gelip ne zaman dokunsa yükseliş sergilemiş. O nedenle bugünkü F E D toplantısından sonra olur da piyasa aşağı ya da yukarı yönlü sert hareketler yaparsa destek seviyemiz iki otuz ile iki yirmi civarında alım yapılabilir Chiliz'de. Yine piyasalar yukarı yönlü hareket ederse de direnç seviyemiz ilk olarak üç yetmiş olacak. Çünkü üç yetmişin üzerinde ne zaman fiyat kapansa akümüle olmaya devam etmiş ve aşağı ya da yukarı sert hareketler yapmış. Yine U S D T paritesine benzer bir şekilde. Burada da eğer yukarı yönlü bir harekete geçersek üç yetmişte kar alımı yapıp piyasayı bir müddet izlemenizde fayda var. üç yetmişte günlük kapanış gelmesi durumunda tekrar alım yapılabilir ve beş lira seviyeleri Chiliz'de beklenebilir. Umarım bugünkü F E D faiz arttırımı piyasaların lehine olur ve yukarı yönlü devam ederiz. Çünkü biliyoruz ki Chiliz'in oldukça Türkiye'de fazla yatırımcısı var. Biz de Kriptozon olarak Chiliz'i oldukça yakından takip ediyoruz. Kanalımızda bulunan Fan Token Talks isimli programı takip etmenizde ve kanala abone olup bildirimleri açmanızda fayda var. Çünkü biz Chiliz'i dediğim gibi oldukça yakından takip ediyoruz ve anlık canlı yayınlar yapabiliyoruz. Siz de Chiliz'i yakından takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.